Evet, arazi kullanımı ve yine küresel çevre sorunlarıyla devam ediyoruz değerli arkadaşlarım.
Arazi devam
Yani bu çevre sorunlarının oluşum sebepleri, yayılma süreçleri, küresel etkileri tarafından nasıl olduğunu konuşacağız beraber.
oluşum, yayılma etkileri nasıl
Şimdi arazi kullanımı dediğimiz kullanımda yeryüzünün kullanıma en uygun olan bölgelerinin düzlük olan ova alanları, yüksek fakat yine düzlük olan plato alanları ve vadi tabanları olduğunu söyleyebiliriz.
arazi kullanımı dediğimiz da uygun olan olan hava alanları, olan ve
Yani insanlar eğer bir bölgeye yerleşecekse bunlar kendilerine yerleşim alanı olarak bir ovayı tercih etmişler.
eğer bir bölgeye yerleşim alanı olarak ovayı tercih etmişler.
Çevresine göre biraz daha alçakta kalsın diye.
Daha alçak kalsın.
Ya da bir plato alanı tercih etmişler, çevresine göre yüksekte kalsın, aynı zamanda düzlük olsun diye.
Çevresine aynı zamanda düz yapmak, hayvancılık yapmak,
Tarım yapmak, hayvancılık yapmak adına. Vadi tabanlarını tercih etmişler çünkü buralar sulak alanlar, aynı zamanda verimli alanlar.
sulak alanlar, aynı zamanda verimli alanlar.
Verimli alanlar yerleşim ve sanayi alanına dönüştürülürse arazi kullanılmadan önce planlama yapılmadığı için yanlış bir örnek teşkil edebilir.
Verimli alanlar yerleşim alanına dönüştürülürse arazi kullanılmadan önce planlama yapılması yanlış bir teşkil edebilir.
Verimli tarım sahalarının sanayi tesislerine çevrilmesi, yerleşim alanlarına çevrilmesi, bulunduğumuz bölgenin yani Yalova, Gemlik arasında bulunan yerleşim alanının Orhan Gazi dediğimiz alanın oluştuğu bir unsur.
Verimli tarım sahalarının sanayi tesislerinin yerleşim alanlarına çevrilmesi, bulunduğumuz bölgenin, yani Yalova arasında bulunan yerleşim alanı, dediğimiz alanın, aynı zamanda Adapazarı, aynı zamanda nehir kenarları, Adapazarı Nehri kıyı bölgesi ya da Edirne ya da Ege'de bulunan Gediz alanları.
Aynı zamanda Adapazarı, aynı zamanda nehir kenarları dediğimiz Adapazarı Nehri kıyı bölgesi gibi ya da Edirne ya da Ege'de bulunan Gediz nehirlerinin kıyı alanları gibi. Arazi planlaması dediğimiz planlama nedir?
Arazi planlama arazi planlaması yeryüzünde yaşayan insan sayısının artmasına bağlı olarak kullanılabilen alanların daralması, yani temel arazi planlaması yapmalıyız.
Arazi planlamasında yeryüzünde yaşayan insan sayısının artmasına bağlı olarak kullanılabilen alanların daralması oluşuyor sebep. Yani temel sebebi bu. Arazi planlaması yapmalıyız. Çünkü nüfus artış hızına bağlı olarak kullanabileceğimiz alanlar gitgide daralır.
Bağlı olarak kullanabileceğimiz alanlar gitgide daralır.
Arazi planlamaları yapmalıyız.
Arazi planlamaları yapmalıyız.
Aynı zamanda bu planlamalar mevcut durumu gösteren haritalarla topografya haritası dediğimiz yeryüzü şekillerini gösteren haritalar ile
Aynı zamanda bu planlamalar gösteren haritalarla topografya yeryüzü gösteren haritalar ile
bitki örtüsü haritaları, yerleşme planları, nüfus, toprak, su durumu gibi gelecekteki duruma yönelik olan haritalar çıkarılarak yapılmalıdır.
bitki örtüsü, yerleşim planları, toprak, gelecekteki olan haritalar çıkarılarak.
Aynı zamanda arazideki eğim, drenaj durumu, bitki örtüsü gibi ayrıntılar mutlaka dikkat edilerek yapılmalı, hedef tespit edilmelidir.
Aynı zamanda drenaj ayrıntılar hedef tespit edilmelidir.
Başka, arazi yetenek sınıflandırması ile etütler yapılmalıdır.
Başka arazi ile etütler, doğal ve yapılarla ilgili riskler
Doğal beşeri yapılarla ilgili riskler göz önüne alınmalıdır. Planlaması yapılacak mekanda üst yapı ile ilgili düzenleme çalışmalardan önce altyapı çalışmaları yapılmalıdır.
mekanda çalışmalardan önce altyapı çalışmaları araziden maksimum elde edecek alternatif projeler geliştirilip uygulanacak bölge halkı olumlu ve olumsuz etkileri alternatif çözümler, bölge halkının gereksinimleri, projenin doğaya minimum seviyeye
Araziden maksimum verim elde edecek alternatif projeler geliştirilip seçilmelidir. Uygulanacak projenin bölge halkı üzerindeki olumlu ve olumsuz etkileri tespit edilerek alternatif çözümler üretilmelidir. Bölge halkının gereksinimleri düşünülmelidir. Projenin doğaya olumsuz etkilerini minimum seviyeye indirgeyecek çözümler üretilebilmelidir.
ve uygulama aşamasına geçilmelidir değerli arkadaşlarım.
Değerli
Planlamada başarıya ulaşabilmek için doğal ve beşeri yapılar üzerindeki riskler de ortaya konulmalı ve bu unsurları azaltma yoluna gidilebilmelidir.
başarıya doğal ve beşeri yapılar riskler azaltma yoluna gidilebilmelidir.
Kullanılan arazilerin çevresel etkilerinde hem insanları hem de çevreyi olumsuz yönde etkileyebilir.
Kullanılan arazilerin çevresel etkileri insanları hem de olumsuz yönde, yani yanlış kullanılan bir arazi hem bölgede olumsuz etkiler, yaşayan canlıları olumsuz.
Yani yanlış kullanılan bir arazi hem bölgede yaşayan insanları olumsuz etkiler hem de orada yaşayan canlıları olumsuz etkiler. Erozyon doğurur, toprak kirliliği meydana getirir.
Erozyon toprak kirliliği meydana getirir.
Tarım dışı kullanılması gereken arazilerin
Tarım gereken arazilerin
tarım amacıyla kullanılması erozyonun artmasına sebep olur.
erozyonun artması nasıl derseniz yapılamayacak bir arazi fazla mesela dağların eteklerinde saatinin fazla,
Nasıl derseniz tarım yapılamayacak bir arazi eğimin çok fazla olduğu bir arazidir. Mesela dağların eteklerinde yükseltinin fazla, eğimin %40'dan daha çok olduğu yerler.
çok olduğu yerler, böylece bu bölgeler bitki örtüsü cılız, toprağın üstünde tutacak herhangi bir bulunmayan sahip olduğu yerler erozyon olabilir.
Böylece bu bölgeler bitki örtüsü cılız, toprağın üstünde tutacak herhangi bir faktör bulunmayan örtüye sahip olduğu yerler olduğu için erozyon doğurabilir. Fakat tarım amaçlı kullanılması gereken arazilerin bunun tersine ulaşım ve sanayi amaçlı kullanılması doğal dengeyi tamamen bozabiliyor.
Fakat tarım amaçlı kullanılması gereken araziler bunun tersine ulaşım ve sanayi amaçlı doğal tamamen
İzmir, Bursa, Çukurova, Konya ovaları gibi tarım için elverişli olan alanlar sanayi tesislerine dönüştürüldüğünde bu olumsuz yanlış bir kullanım örneği teşkil edebilir.
Çukurova, Konya ovaları gibi elverişli olan alanlar sanayi tesisleri bu olumsuz yanlış örneği teşkil edebilir.
Tarım potansiyeli yüksek olan kıyılarda plansız yapılaşmayla ormanlar tahrip edilir.
Tarım potansiyeli yüksek olan kıyılarda plansız yapılaşmayla ormanlar tahrip edilir.
Tarım arazileri azaltılır, kıyıların kirlenmesine sebep olabilir.
Tarım arazileri azaltılır. Kirlenmesine
Ya da yerleşim sanayi alanlarında yer altına sızması gereken sular betonlaşma sebebiyle yer altına sızamayarak yüzeysel akışa geçer, böylece selleri meydana getirir.
alanlarında yer altına sızması gereken sular sebebiyle yer altına sızamayarak böylece selleri betonlaşma aslında
Betonlaşma aslında etkisi yokmuş gibi görünse de doğayı en olumsuz etkileyen faktörlerden biri, beşeri faktörlerden biri.
doğayı faktörlerden
Çünkü hızlı nüfus artışına bağlı yeni ev arayışları, yeni konut inşa etmeleri ve kentleşme olgusu toprağın üstünü örtülen betonların, beton örtülerinin yağan yüzey sularının yer altına akışmasını engelliyor.
biri. Çünkü bağlı yeni yeni konut inşa etmek, kentleşme toprağın üstüne beton yüzey sularının engelliyor.
Yeraltı akışı azaldığı için tüm sular yüzeysel akışla akarsulara doğru, denizlere doğru gidiyor.
Yeraltı akışı azaldığı için sular yüzeysel akarsulara doğru
Bu da bölgeye taşkınlar yaşatıyor.
taşkınlar yukarıda verilen örnek
Ve yukarıda verilen örnekteki gibi bu örneğin yaşanmaması adına planlama etkileri göz önüne alınarak arazinin kendine özgü hassasiyeti de dikkate alınmalıdır.
yaşanmaması adına göz önüne alarak hassasiyet dikkate alınmalıdır.
Hakim rüzgar yönünün dikkate alınmamasına verilecek örnekler.
Hakim rüzgar alınmamasına verilecek Konya organize bir sanayi bölgesi.
Konya organize bir sanayi bölgesi. Şehrin kuzey ve Konya organize sanayi bölgesi şehrin kuzey ve kuzeydoğusuna kurulmuştur.
Şehrin kuzey ve Konya organize sanayi bölgesi şehrin kuzey ve kuzeydoğusu.
Özellikle kış mevsiminde rüzgarların esiş yönü kuzey-kuzeybatı istikametinden şehrin kurulduğu güney yöne, güneydoğu istikamete doğru olmuş ve rüzgarlar is ve dumanı Konya şehir merkezine taşıyarak büyük boyutlardaki hava kirliliğine neden olmuşlardır.
Özellikle rüzgarların yönü kurulduğu güney güneydoğu istikameti doğru rüzgarlar Konya şehir merkezine taşıyarak
Şehrin ileriye yönelik gelişimi düşünülmesi düşünülmemesi, Elazığ'da 1955 yılında hizmete giren çimento fabrikası o dönemde şehrin ileriye yönük gelişmelerini planlamaları düşünülmeden yapıldığı için verimli bir tarım arazisi üzerine inşa edilmiş ve fabrika bugün şehir merkezi içinde kalmış, çevre kirliliği şehri etkilemiş, verimli tarım alanlarını doğru şehir geliştirmiştir diyebiliriz.
neden oldu. Şehrin ileriye yönelik gelişimi Düşünülmeden yapıldığı için üzerine inşa merkezi doğru demiştir diyebiliriz.
Konya bir sanayi yöresi dedik.
Konya sanayi
Konya Organize Sanayi Bölgesi şehir planlaması düşünülmeden yapıldığı için şehre getirilen rüzgarların tamamı yerleşim birimlerine doğru itiliyor.
düşünülmeden rüzgarların tamamı yerleşim birimlerine dönüşüyor.
Elazığ verimli tarım planlaması, tarım arazisi planlaması yapılmadan kurulmuş olan bir yerleşim.
Verimli tarım planlaması olan böylece büyüyor.
Böylece Elazığ büyüyor çünkü neden? Elazığ maden bölgesidir.
Elazığ maden
Maden yataklarına bağlı sanayiler gelişir ve verimli tarım sahaları böylece yok olur.
bağlı sanayiler böylece
Havaalanı yapılırken de fiziki faktörler göz önüne alınmazsa, mesela Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde yapılan havaalanı hiçbir şekilde çevre yükseltisinin dikkate alınmayarak yapıldığı bir alan.
alınmaz. Antalya'da yapılan havaalanı çevre yükseltisinin alınmayarak yapıldığı
Böylece uçuş güvenliğini tehlikeye atıyor çevredeki yüksek dağlar.
tehlikeye atıyor yüksek
Havaalanının bu da uçuş okuluna çevrilmesine sebep oluyor.
da
Yani işlevi tamamen yitirilerek bir havaalanı işlevinden çıkıp uçuş okuluna dönüştürülebiliyor.
tamamen yitirilerek havaalanı işlevinden dönüştürülüyor.
Deprem riski fazla olan yerlerde zemin etüdü yapılmadan yerleşim birimi kurulmalı.
Fazla olan yerlerde yapılmadan yerleşim
Deniz doldurularak yol ve yerleşim alanlarına dönüştürülmesi yanlış etkilerden.
yerleşim alanlarına yanlış etkilerden.
Küresel çevre sorunlarının oluşumu, yayılımı ve etkilerindeyiz.
Yayılımı ve küresel ısınma ve doğuran
Küresel ısınma ve iklim değişiklikleri birbirini doğuran sonuçlar. Şimdi küresel ısınma insanların çeşitli aktiviteleri sonrasında meydana gelen ve sera gazı olarak nitelendirilen gazların atmosferde yoğun bir şekilde artmasına bağlı yeryüzüne yakın atmosfer tabakası ile yeryüzü sıcaklığını arttırmasıdır.
atmosferde yoğun şekilde yeryüzüne
Yani sera etkisi dediğimiz şey şudur arkadaşlarım. Sera denilen birimler nasıl bir alanın üstünü cam ile, fiberglass ya da muşamba ile kapatarak içeride soba yakımına bağlı sıcaklığı arttırmak demekti.
sera denilen birimler nasıl artırmak, yani ısıyı arttırmak,
Yani ısıyı arttırdıkça biz tarım ürünlerini kandırıyorduk, çiçekleri kandırıyorduk.
çiçekleri
Oradaki sebze meyveyi kandırarak sanki hep yaz koşullarıymış gibi yaşatıyorduk alanı, değil mi?
yaz koşulları yaşatıyor alanı.
Buna sera etkisi diyoruz.
Sera etkisi
Yeryüzü sıcaklığını yapay olarak arttırır.
yapay olarak arttırır.
Ve sera etkisi aynı zamanda dünyada <clears throat> olumsuz bir durum yaratır.
Aynı dünyada olumsuz durum yaratır.
Atmosferde bulunan karbon, dünyaya ulaşan güneş ışıklarının bir kısmının uzaya kaçmasını engelleyerek dünyanın aşırı soğumasını engeller.
Atmosferde bulunan karbon, dünyaya ulaşan güneş kaçmasını engelleyerek aşırı soğumasını engeller.
Sıcaklığı dengeler. Karbondioksitin dünyaya hiçbir etkisi yok.
Dünyaya yok.
Evet var.
Evet var.
Çünkü karbondioksit dünyaya ulaşan güneş ışıklarının bir kısmının uzaya doğru kaçmasını engeller, yani tutar.
Karbondioksit dünyaya ulaşan güneş ışıklarının engeller var.
Böylece yeryüzünün aşırı soğumasını da engellemiş olur.
Böylece yeryüzünün soğumasını engellemiş engelledik dengesi yaratır.
Aşırı soğumasını engelleyerek ısı dengesi yaratır. Aynı zamanda bu sera etkisinin oluşum sebepleri dediğimiz sebeplerle enerji üretimi var,
Aynı zamanda bu dediğimiz sebeplerle enerji üretimi var,
sanayi tesisleri var,
tesisleri var,
ormansızlaşma, tarım ve diğer kaynak dediğimiz kaynaklar.
diğer kaynak
Dünyanın bir sera gibi ısınmasına sebep olarak küresel iklim değişikliği dediğimiz değişiklikler meydana getirir.
olarak değişikliği değişiklikler meydana enerji
Enerji kaynağı gibi kullanılan taş kömürü, linyit, petrol yakıtlarının, sanayi tesislerinde kullanılan yakıtların sebepleri, yani sera etkisi bir sonuç.
kullanılan taş kullanılan yakıtların sera etkisi
Sebebi de fosil yakıt ve karbondioksit kullanımı.
sebebi ve karbondioksit.
Dünyanın aşırı ısınmasını, aşırı soğumasını engelleyen bir gaz dedik karbon gazı için.
Engelleyen bir gaz
Ama bu karbon salınımı çok fazla olduğunda dünya ısınması gereken değerlerden daha yüksek sıcaklık değerlerine sahip olmuş olabiliyor.
değerlerine sahip olmuş.
Ve sonucunda buzulların erimesine,
Sonucunda buzulların erimesine,
deniz seviyesinin yükselmesine neden oluyor.
deniz yükselmesine neden oluyor.
Sera etkisiyle dünya aşırı ısındığı için buzullar erir, buzulların erimesine bağlı olarak deniz seviyeleri yükselir.
Buzullar olarak deniz seviyeleri alçak ülkeler,
Alçak ülkeler, okyanus deniz kıyısında bulunan ülkelerin kıyı kuşakları zamanla sular altında kalabilir.
sular Hollanda'nın tamamen engellemek için koruma yapılmış.
Hollanda'nın kıyı kuşağı tamamen sularla doluyor ve suyu engellemek için koruma setleri yapılmış. Venedik yakında tamamen sulara gömülü olacak bir kent diyoruz.
Olacak bir kent küresel
Küresel ısınmaya, buzulların erimesine bağlı olarak yükselen seviyelerle.
bağlı olarak yükselen seviyelerle
Kıyı kesimlerinde toprak kaybı yaşanır.
toprak kaybı, kaynakları denizlere tatlı su zaman
Temiz su kaynakları denizlere karışır. Tatlı su kaynakları zamanla yok olur. Orman yangınları artar çünkü dünya olması gereken değerlerden çok daha fazla ısınır.
çok daha akarsu göllerdeki yaklaşık 20'lik yüksek sıcaklıklar artar.
Akarsu göllerdeki suların yaklaşık %20'lik kısmı azalır. Yüksek enlem değerlerinde sıcaklıklar artar. Aynı zamanda tropikal fırtına sayıları artar.
Aynı zamanda sayıları artar.
Kuraklık ve şiddetli buharlaşma yaşanır.
Buhar
Salgın hastalıklar daha da artar değerli arkadaşlarım.
daha da artar değerli arkadaşlar.
Yüksek enlem dediğimiz enlem kutuplara yakın olan bölgeler.
Yakın olan bölgeler
Yaklaşık 60-70 enlemleri olması gereken ısıdan, olması gereken sıcaklıktan daha yüksek değerler yaşıyor.
önemli gereken daha yüksek değerler yaşıyor.
Bu da aslında ekstrem bir olay demek.
Aslında
Ekstrem doğa olaylarını meydana getiriyor.
doğa olayları
Şiddetli tropikal fırtınaların sayısı gittikçe arttığı için tropikal kuşak denilen kuşakta okyanus yüzeyinde başlayan fırtına, kasırga, hortum gibi doğal afetlerin de sayısı artacak.
başlayan fırtına, doğal afetlerinde sayısı Artacak.
Okyanus yüzeylerinde meydana gelen ani ısınma ve ani soğuma bölgedeki sarmal hareketliliği meydana getirmiş olacak.
Gelen ani soğuma meydana gelir.
Kuraklık ve buharlaşma arttığı için salgın hastalıklar meydana gelecek.
Kuraklık ve buharlaşma arttığı için hastalıklar aynı zamanda bazı hayvanların ve buzullarda arkadaşlar.
Aynı zamanda bazı hayvanların nesli tükenecek ve buzullar da eriyecek değerli arkadaşlarım. Mesela Kilimanjaro Dağı, Tanzanya'da bulunan bir dağ, yüksek bir dağ.
Kilimanjaro Tanzanya'da bulunan yüksek dağ, %80'inden fazlası yılından günümüze Grönland buzul dediğimiz alan.
Karların %80'inden fazlası 1912 yılından günümüze kadar erimiştir. Grönland bir buzul adası, örtülü buzul dediğimiz alan. <laughs> Grönland hızla eriyerek 2005 yılında denize karışan su miktarı 220 kilometre küp, 1996 yılında ise yaklaşık bunun yarısı 100 kilometre küp.
Grönland 2005 yılında karışan su miktarı 220 kilometre küp, 1996 yılında
Yani 10 yılda eriyen su miktarı 2 kat artmıştır.
yani yılda eriyen su miktarı iki kat artmıştır.
Buzulların eğer tamamı erirse değerli arkadaşlarım, okyanus sularının seviyesi de 7 metre kadar yükselecektir.
Eğer değerli arkadaşlar, okyanus 7 metre kadar kuzey yarımküre
Kuzey yarımküre dediğimiz yarımkürede karalar üzerinde buzullar çözülmeye 150 yıl öncesine göre 9 gün erken başlarken donmaya ise 10 gün daha geç başlamaktadır.
buzullar 150 yıl öncesinde erken başlarken 10 gün daha geç başlamaktadır.
İklimi doğrudan değiştirdi, doğanın dengesini bozdu.
İklimi doğrudan değiştirdi, doğanın dengesini bozdu.
Alaska'nın bazı kesimlerinde donmuş toprak tabakasının erimesi nedeniyle yüzeyde 5 metrelik çökme meydana gelmiştir ve çok büyük buzdağları, deniz buzulları, bankiz adını verdiğimiz buzullar da büyük bir hızla yok olmaktadır.
Alaska'nın bazı kesimlerinde donmuş toprak tabakasının erimesi nedeniyle yüzeyde 5 meydana gelmiştir. Çok büyük var
Antarktika kıtası, küresel ısınma Antarktika'daki buzulları sanılanların aksine çok hızlı bir şekilde eritmektedir.
olmaktadır. Antarktika ısınma, Antarktika'daki buzulları sanılanların aksine bir şekilde eritmektedir.
Son 10 yıl içinde kıtadaki buz kaybı %75 oranında artmaktadır.
Son 10 yıl içinde oranında artmaktadır.
1990-2006 yılları arasında yaklaşık 16 yılda okyanustaki su seviyesi 10-20 cm arasında yükseldiği tahmin edilmektedir diyebiliriz.
1990-2006 yılları arasında yaklaşık 16 yılda okyanustaki su seviyesi 10 santim arasında yükseldiği tahmin edilmektedir diyebiliriz.
Küresel ısınma ve iklim değişikliği sera etkisini oluşturdu.
Küresel ısınma ve iklim değişikliği etkisini oluşturdu.
Sera etkisiyle buzullar eridi, tatlı sular, tuzlu sular yok oldu.
Sular eridi, sular, sular daha sonra seviyeleri yükseldi.
Daha sonra deniz seviyeleri yükseldi ve tamamen kıyı kuşağı sular altında kalırken iklim değişiklikleri yaşandı arkadaşlarım.
Sular altında kalırken yaşandı arkadaşlarım.
İlkbahar zamanından çok daha önce, sonbahar çok daha geç yaşandı diyebiliriz.
Çok daha önce sonbahar daha geç yaşandı.
Şimdi gelelim asit yağmurlarına.
Asit yağmurlarına endüstriyel faaliyetler
Endüstriyel faaliyetler sonrasında ya da konutlarda kullanılan fosil yakıtlar sonrasında, motorlu taşıtlardan çıkan egzoz gazları sonrasında, termik santrallerde kullanılan
motorlu gazları sonrasında termik santrallerde enerji kaynaklarıyla kükürt dioksit oranı, partikül maddelerinin karbonun ve yayılması asit yağmurunun en büyük sebebi
enerji kaynaklarıyla kükürt dioksit oranının, azot partikül maddelerinin, hidrokarbonun çevreye yayılması aslında bunun sebebi. Asit yağmurlarının en büyük sebebi fosil yakıtlardır ve enerji kaynakları dediğimiz kaynaklardır.
ve enerji dediğimiz kaynaklardır.
Havada 2-7 gün asılı kalabilen bu kirleticiler su partikülleriyle tepkimeye girerek asit meydana getirmekte ve yağmurlarla birleşip yeryüzüne asit yağmurları olarak inmektedir.
Havada asılı kalabilen su partikülleriyle tepkimeye girerek asit meydana ve yağmur, yani asit yağmuru olarak inmektedir.
Sonucunda neler meydana gelir?
Sonucunda neler meydana gelir?
Hayvan ve bitkiler zarar görür.
Hayvan zarar binalar yıpranır,
Tarihi binalar yıpranır, yıkılır. Açık hava müzeleri, antik kentler zamanla dağılır.
her zaman ağaçların
Ağaçların yapraklarındaki büyüme ve gelişme engellenir.
gelişme engellenir.
Suyun, toprağın yapısı değişir.
Toprağın yapısı
İnsanlarda solunum hastalıkları, nefes darlıkları ve akciğer kanseri gibi çeşitli hastalıklar oluşur.
solunum çeşitli hastalıklar
Göl ve akarsulardaki canlılar da bundan olumsuz yönde etkilenir diyebiliriz.
da bundan etkilenir.
Ozon seyrelmesi.
Ozon seyrelmesi gelen
Ozon gazı güneşten gelen ultraviyole ışınları süzerek dünyaya ulaşmayı durduruyor.
dünyaya ulaşmayı durduruyor.
Kloroflorokarbon dediğimiz gazın kullanımı ozonun seyrelmesine sebep oluyor aynı zamanda.
Karbon dediğimiz seyrelmesine sebep oluyor aynı zamanda.
Bunu yapan soğutucu, bunu yapan otomobil kliması ve sprey denilen maddeler ve kloroflorokarbon gazının sebep olduğu sorunlar ise insanlarda katarakt ve cilt kanserleri, bitkilerin fotosentezini durdurması, okyanustaki bitkisel hayvansal planktonların zarar görmesi, bitki hayvan atıkları diğer canlıları besleyen madde demek, küresel ısınma hızının artması gibi.
Ve maddeler karbon gazı ise insanlarda cilt kanserleri, bitkilerin fotosentezini durdurması, hayvansal zarar görmesi, diğer canlıları beslemek, küresel artması, çarpık kentleşme
Çarpık kentleşme olgusu, yani gecekondulaşma dediğimiz bir tür.
dediğimiz bir tür.
Hindistan'da Mumbai denilen kentte yaşanan çarpık kentleşme, çarpık kentleşme ile oluşan bazı altyapı sıkıntıları, insanların kırsal kesimdeki evlerini terk ederek kentsel bölgede iş olanakları sebebiyle, çekici bazı sosyal faktörler sebebiyle eğitim, sağlık hizmeti ya da kültürel hizmetler gibi veya geçim sıkıntısı sebebiyle yoğun yapmış olduğu göç.
Mumbai çarpık ile oluşan bazı altyapı insanların kırsal kentsel bölgede olanakları sebebiyle, sosyal faktörler sebebiyle eğitim, sağlık, kültürel hizmetler veya sıkıntısı sebebiyle yapmış olduğu çarpık kentleşmenin en büyük sebebi kırdan kente bu problem daha çok ekonomik kalmış seviyeye sahip problemi.
Çarpık kentleşmenin en büyük sebebi kırdan kente göçtür. Bu problem daha çok ekonomik bakımdan geri kalmış seviyeye sahip ülkelerin problemi. Yani geri kalmış ülkelerin, gelişmekte olan ülkelerin problemi.
Olan ülkelerin Güney Asya, Güney Amerika ve Afrika ülkeleri yaşarken meydana çıkardığı sorunlar ise verimli tarım alanları, yerleşim sanayi alanları, sanayi
Güney Asya, Güney Amerika ve Afrika ülkeleri yaşarken o meydana çıkardığı sorunlar ise verimli tarım alanları, yerleşim sanayi alanlarına dönüştürülür. Sanayi kuruluşları şehrin içinde kalır ve yeşil alanlar tahrip edilir.
alanlar altyapı hizmetleri yetersiz betonlaşma neticesinde yer altına orman ormanlar sahip oldukları yeryüzündeki en önemli ekosistem ayrıca karbon ve devamlılığını sağlayarak ekosistem için önem arz ederler.
Altyapı hizmetleri yetersiz kalır. Betonlaşma neticesinde sular yer altına sızamaz. Orman tahribi, ormanlar sahip oldukları biyoçeşitlilikle yeryüzündeki en önemli ekosistemi oluştururlar. Ayrıca karbon ve oksijen döngüsünün devamlılığını sağlayarak ekosistem için büyük bir önem arz ederler. Orman tahribini insanlar tarım alanları açmak adına ve yerleşim alanları açmak adına yapıyor daha çok.
Orman tahribi ve yerleşim açmak ormanları sanayide kullanacakları hayvancılık ve mera alanları elde ve hayvanları yapmış olduğu
Ormanları kesmiş oluyor. Ya da sanayide kullanacakları ham madde için, hayvancılık ile uğraşan ülkelerin çayır ve mera alanları elde etmesi için ve hayvanları aşırı otlatmak için yapmış olduğu tahribatlardır.
Sonucunda ekolojik ortam, biyoçeşitlilik olumsuz etkilenir.
Tahribatlar sonucunda ekolojik ortam biyoçeşitlilik olumsuz etkilenir.
Birçok hayvanın nesli tükenir, hava kirliliği artar, su kaynakları azalır, yeraltı su seviyesi değişir, kuraklık yaşanır ve erozyon oluşur, çölleşme tehlikesi oluşur diyebiliriz.
Birçok hayvanın hava kirliliği su kaynakları yeraltı ve erozyon çölleşme oluşur.
Orman tahribi sonucunda hava kirliliği, toprak kirliliği, erozyon, çölleşme tehlikesi meydana gelir.
Orman tahribi kirliliği, kirliliği, erozyon tehlikesi meydana gelir.
Erozyon nedir, çölleşme nedir?
Erozyon nedir?
Erozyon toprağın üst kısmının, yani verimli olan, tarım yapılabilecek olan sahasının bitki örtüsünden yoksun, kurak yarı kurak bölgelerde taşınarak başka alana götürülmesi.
Erozyon yani yapılabilecek olan bitki örtüsü bölgelerde olarak başka alana erozyon yapan akarsu rüzgar.
Erozyonu yapan akarsu veya rüzgar. Eğer toprak üstündeki kısım gür bitkiler tarafından, kökler tarafından tutulursa rüzgar veya akarsuyun o bölgeyi, o alanı başka bölgeye taşıması engelleniyor.
Eğer toprak üstündeki bitkiler tarafından, kökler tarafından rüzgar ve akarsu o alanı başka bölgeye engellenir.
Fakat bitki örtüsünü tahrip ettiğimizde toprağı tutacak herhangi bir faktör bulunmadığından rüzgar ve su tarafından rahatlıkla yer değiştirebiliyor.
Fakat tahrip ettiğimizde tutacak herhangi bir faktör bulunmadığından tarafından yer değiştirebiliyor.
<clears throat> Bunu yapan, erozyonu çölleşmeye doğuran beşeri faktörlerden tarım alanlarının nadasa bırakılması.
Yapan, erozyonu çölleşmeye doğuran beşeri faktörlerden tarım alanlarının adası Nadas toprağın diğer kendi haline, kendi sebebi su toplamak.
Nadas toprağın bir yıl ekilip diğer yıl kendi haline, kendi seyrine bırakılması, sebebi su toplamak için. Çayır ve mera alanlarında aşırı otlatma, sürekli yanlış hayvan otlatma, tarım arazilerinin hatalı kullanılması ve ormanların tahrip edilmesi en büyük sebeplerinden.
Yanlış tarım arazilerinin hatalı ormanların tahrip edilmesi büyük sebeplerinden.
Evet, küresel çaptaki çevre sorunları ve insanların yapmış olduğu bazı yanlış kullanımları konuştuk arkadaşlar.
Küresel çaptaki çevre yapmış bazı yanlış.
Bu föyü de burada noktalıyoruz.